Cumhuriyet ülkesine, milletine ve geleceğine inanan tüm vatandaşlarımızın eşitliği ve özgürlüğü temeli üzerine kurulmuş en kıymetli varlığımız, gelecek nesillere en değerli emanetimizdir. Cumhuriyet, umudun, aydınlığın ve geleceğin güvencesidir. Bu tarihi günde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, bu toprakları kanlarıyla sulayarak bizlere vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi saygı ve minnetle anıyor. Yüce milletimizin ve tüm hemşehrilerimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Nice yüzyıllara.
Emanetin emin ellerde bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin emin ellerde bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.